İnovasyonun hassasiyetle buluştuğu yer olan Nevsis Medikal'e hoş geldiniz. Ürettiğimiz her cerrahi alette misyonumuz, sağlık çalışanlarını en iyi hasta sonuçlarını sağlayan üst düzey araçlarla güçlendirmek. Onlarca yıllık deneyim ve son teknolojiyle Nevsis Medikal, cerrahi alet üretimi alanında ön planda yer almaktadır. Her bir alet, en yüksek kalite ve hassasiyet standartlarında titizlikle üretilmektedir. İlk prototipten nihai ürüne kadar ekibimiz mükemmelliğe adanmıştır. Neden Nevsis Medikal'i seçmelisiniz? Çünkü ameliyathanede hataya yer olmadığını biliyoruz. Aletlerimiz cerrahi hassasiyeti artırmak, verimliliği artırmak ve sonuç olarak hayat kurtarmak için tasarlanmıştır. Biz sadece bir üretici değiliz. Dünya çapındaki tıp uzmanlarını desteklemeye kararlı sağlık ortağınızız. Birlikte her ameliyatı bir başarı öyküsüne dönüştürelim. Nevsis Medikal farkını bugün keşfedin. Hassasiyet, kalite ve sağlık hizmetlerine olan tutku size sözümüz budur.